Evet efendim, şimdi Allah boş duranı sevmez derler. Şimdi bizim o kalburabastı hamurumuz dinlenirken dün çocuklarım için yapmış olduğum lahana sarmasından kalan lahanalarla yepyeni bir tat arayışına girelim. Bakalım öğlen bu sürprizimizden arkadaşlarımız hoşlanacaklar mı? Şimdi bu lahanalar zaten haşlanmış durumda. Haşlanmış lahanayla soğan kavurması ve havuç kavurmasını sarımsakla beraber karıştırıp bir unla da karıştırıp bir kıvama getireceğiz ve bunu kızartacağız. Evet, görüyorsunuz bu şekilde ince ince kıyılmış vaziyette doğruyoruz lahanalarımızı. Evet arkadaşlar, suyunu da sıktık çünkü dünden sulanmıştı. Suyunu sıkarak iyice ince ince dilimledik ve tavamıza koyduk. Şimdi arkadaşlar yaptığımız lahanaya göre 3 tane yumurta kırdım. Tuz ve karabiber koyup çırptım. Burada da soğanları şu anda soteliyorum. Üzerine havuç ve sarımsak koyacağız. Evet, 3 diş sarımsağı da koyduk. Şimdi biraz soteleyelim. Evet, şimdi suyu alınmış, daha önceden haşlanmış havuçlarımızı içine koyalım. Şimdi üstüne tuz ve karabiber koyduk. Kavurmamıza devam ediyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi yumurta karışımını lahanamızın üstüne döküyoruz. Evet. Sonra da hazırladığımız soğanlı, sarımsaklı, havuçlu karışımımızı, sotelediğimiz karışımı lahanamızın üzerine döküyoruz. Evet. Şimdi güzelce karıştıralım. Şimdiki aşamada 6 yemek kaşığı un koyduk üstüne ve iyice karıştıracağız. Evet. Unla karıştırdıktan sonra karışımımızın son hali bu. Şimdi tavada çiçek yağında bu karışımı kızartacağız ve üzerine sonra sos yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi hiç dağılmadan kızarıyorlar arkadaşlar. Bakalım sonunda nasıl bir tat çıkacak. Gördüğünüz gibi başarıyla çevirdik ve gayet güzel kızardı.
Diğeri de burada. Nar gibi kızarmış. Karşınızda onu kızarttık çiçek yağında. Efendim, yoğurdun içinde sarımsak, dereotu ve taze salatalık olmadığı için turşu salatalık rendeleyip koyduk. Güzel bir meze sos oldu yanına. İşte bu da sosumuzun son hali. Kırmızı toz biber, hafif kırmızı pul biber ve nane ekledik ve böyle karıştırdık. Hadi bakalım, afiyet olsun.